Yanımızda eski Kadın Kolları Başkanımız Emine ablacığımız var. Emine abla da bu dernek için çok emek vermiş bir emektarımız. Bugün de bizlere eşlik etti. Biz de ona söz hakkı vermeden geçemezdik. Evet ablacığım, bugün ne hissettin?
Vallahi ben ne hissettim? iki bin altıda kurulan derneğimizde kadın kollarının artık bir yere geldiğini görmek beni çok mutlu etti. Çünkü biz çok uzun süreler e, derneğimizde kadınlar olarak bir şeyler yapmaya çalıştık. Temelini attığımız inşaatın diyeyim ben, temelini attığımız inşaatın çatısının şu anda kurulmaya başlandığını, güzel bir çatı oluşturduğumuzu görmek beni çok mutlu etti. Yani arkadaşlarım bizden almış olduğu bayrağı daha ileriye, daha daha ilerilere götürmelerini, götürdüklerini ve götürmek üzere olduklarını görmek beni çok mutlu etti.
Ne kadar güzel. Şimdi e, bu çorbada herkesin de bir tuzu bulunmuş.
Aynen o şekilde, aynen.
E, burada da onu görüyoruz. Birliğiniz daim olsun diyoruz.
Aynen, aynen. Teşekkürler.
Burada da Şehri Başkanımı ve Özkan Başkanımı ekibiyle birlikte tebrik ediyoruz.
Aynen. Ee, şu anki yönetimdeki arkadaşlara bize sağladıkları bu destek için, e, hizmet için teşekkürlerimi borç biliyorum ben. Yani biz kadınlar iki bin altıda bu derneğe el koyduk. Hep beraber ilerliyoruz. Kadın erkek ayrımı olmadan her şeyi Ortabölme için yapıyoruz.
Evet, inşallah şimdi e, Özkan Başkan gerçekten bu konuda e, çok kararlı, ciddi. Kadınlarımızın olduğu her yerde ben varım diyor. E, ben de kendisiyle bizzat konuşmuştum çünkü. Bizim kadınlarımız çok değerli, çok kıymetli, çok emektar. Onlar için bir şey yapmaktan onur duyarım demişti ve gerçekten harika bir şey yapmış. Onu da tebrik ediyoruz.
Biz de orta bölmeli kadınlar olarak şunu söylüyoruz. Eşlerimizin olduğu her yerde her zaman varız.
Evet, teşekkür ediyoruz. Şehri Başkanım.
Emine ablama çok teşekkür ediyorum. Allah razı olsun. Biliyorum ki bugüne kadar hep yanımda oldu. Bundan sonra da olacağını biliyorum. Ee, teşekkür ediyorum.
Evet.
Başkanımızın yanındayız.
Her zaman.
Özkan Başkan'ın, bütün başkanların yanındayız.
Evet, biz de teşekkür ediyoruz ve turumuza devam ediyoruz. Görüşmek üzere diyoruz.